Herkese merhaba arkadaşlar. Mega kumbara bitti. Açacağız ama açmadan önce bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar bin abone olursak Royal Pass vereceğim mi? Abone olmayı unutmayın, yani like atıp falan. Like atmayı. Yani bunu diyecektim. Şimdi kumbarayı aç. Açayım. Çok az ama iyi. Demek kimse kasmamış. yirmi sekiz mücevher. yüz altmış dokuz. altı tane mi vermiş? Ne yapak? Açak yani. Hızlı hızlı açak o zaman. Bari bir tanesini de sana bir versen. Dediğim gibi arkadaşlar, yani girişte de söylediğim gibi. bin abone olursak Royal Pass vereceğim mi? O yüzden abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. beş tane açık arkadaşlar, çıkanlar bunlardı. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.